Ama tutmuyor.
Hayır, vermem kocamı.
Neyi ver? Sen mi doğurdun da vermeyen kız?
Vermiyorum.
Sen anana git.
Vermiyorum.
Ha?
Allah Allah.
Yaptığın hataları benim çocuğun üstüne bu şey yapıyor.
Vermiyorum. Vermiyorum.
Vermeyeyim.
Boşuna gelmişsin sen buraya.
Çünkü neden? Çünkü iyi aldatırsın benim oğlumu.
Tabii canım.
Ha?
Bir insanın yanlışı varsa kapatılacak şeyi de vardır.
Neyi kapatılacak? Bu kapanacak leke değil biliyor musun?
Ben eğer eşimin elinden tutmazsam belki de başka yanlışlar da yapacaktı.
Neyi yanlış yapacak?
Onun yanlış yapması veya doğru yapması benim elimde.
Hiç senin kafan şarj etmiyor mu oğlum?
Senin elinde değil Emrullah, onun elinde.
Ha?
Bu yaşadığı
Yaptıkları hatayı nasıl göz
Tabii hani
şeyler çok...
yumuyor?
İnsanın, yani mesela şöyle diyorsun aslında, canı çıkar huyu çıkmaz.
Evet.
Yani geçinmeye gönlü olmayanın da hayatı boyunca geçinmeye gönlü olmaz.
Aynı yapar.
Değil mi?
Bilmiyor ya.
İkincisini anlamadım.
İşine geleni anlıyorsun zaten.
Yok yok, tekrar söyle.
Şimdi
Sedanur, sen böyle bir davranıştan dolayı önce ne hissediyorsun tüm bu yaşananlardan dolayı, olayları buraya getirdiğin için?
Esra abla şu an kafam çok dolu.
Senin duygularını öğrenmek istiyorum. Ha?
Tabii ki. Yok yok, onun kafası dolu.
Kafam çok dolu şu an.
Onun kafası akşama sabaha kadar ne tilki.
Ya bir sussana ya. Sus bir ya. Seni ilgilendirmiyor artık, tamam mı? Burada annem var. Seni ilgilendirmiyor. Bırak artık bunun yakamızı ya.
Sen!
Bırak.
Sen! Kime karşı geliyorsun?
Terbiyesiz.
sakin ol.
Bırak ya.
Sen!
Ne yapıyorsun Hatice
Terbiyesiz.
Terbiyesiz! Seni yetiş!
teyze?
Terbiyesiz, utanmıyorsun ya. Utanmıyorsun. Bir de gelmiştir oturuyor karşımda.
Ben utanacak bir şey yapmadım kızım. Utanacak bir şey yaparsan
O da
Evet ben yaptım.
seninle annen yapıyor.
Kabul ediyorum, ben yaptım.
Hatice Hanım yaptım.
Sana ne oluyor ya?
Seninle annen yapıyor. Ben yaptım
Bastın
Hatice Hanım.
yok.
damarıma basıyorsun, damarıma.
Ben bu yaşıma kadar namusum şerefimle yaşıyorum.
Seda.
Lütfen hamile, hamile al.
Her yere giderim. Namusum, alnım açık alnım.
Çık. Gel biraz çık istersen.
Alnım açık.
Hatice ablacığım.
Yalandan cilve yaptım da ağlama milleti.
Sus dedim sana,
Göz etme.
Hatice.
sus, sus. Senin yüzünden biz buralar.
Seda. Sen.
Al dışarı.
Hey, seni var ya seni.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Hatasını yapmış, ceremesini çekmiş.
Sensin o sen var ya sen.
Ama Hatice ablacığım sen kendini de yırtsan senin oğlun bu evliliği bitirmiyor.
Benim annemi de kötüleyemezsin. Bırak artık ya.
Sen kavganı kimseyle yapmayacaksın. Bitti. Arkana dönüp gideceksin.
Ben her zaman diyorum yine. Beni doğurdum oğlum kızım ben. Ben doğurdum ben. Benim oğlum benim. Ben arkasındayım. Sonuna kadar yalandan ağlama da milleti göz bağı yapma. İşte o ananın kızı o kadar olur.
Ne kadar çirkin. Ya Hatice abla o kadar tahrik edici konuşuyorsun ki insan var ya sen cinnet geçittirirsin. Ya senin dilinin kemiği yok.
Esra Hanım bildiğin varsa bilmediğin çok var.
Hayır bak yok. Bak bu kadar büyüksen ben senin yerinde olsaydım bu kıza doğruyu, güzeli, iyiyi anlatmaya çalışırdım. Senin oğlunun, hayır senin, hayır Hatice ablacığım sen bir şey söyleyeyim.
Durmadı ki. Durmadı ki Esra Hanım. Dursa öğreteyim, öğreteyim. He.
Belki bak söylediklerinde haklı bile olsan tavrın ve davranışlarınla kendini o kadar haksız hale getiriyorsun ki senin oğlunun hayat arkadaşı, senin oğlunun dünyaya gelecek olan çocuğunun annesi.
20 gram.
Sen anne olarak tam tersi yapman gereken onları koruman, iyiyi, güzeli, doğruyu öğretmen.
Neyi koruyacağım? He mi?
Bak eline, bak
Ben korurum bak. O iki şeyi yapmasaydı sırtımda gezdirdim bebekler gibi sırtımda.
eline hiçbir şey geçmeyecek.
Getireceğim sırtımda. Kafamın üstünde yeri var.
Oğlum benim, benim. Sen kendi çocuklarına bak, oğlunu
Hı hı.
Olsun.
yollara döktün.
Olsun. Benim çocuklarım hep zaman değerli benim için.
He? Benim oğluma sahip çıkamazsın.
Bundan sonra
Benim oğlum benim.
Senin oğlun
torunumun babası. Sen ne dersen
Benim,
26,
de.
benim.
bir dakika.
Ben oğlumun arkasındayım sonuna kadar.
Peki oğlun
Kapısı da kapım da sonuna kadar açık.
ne zaman açık, ayrılırsa mı? Ne zaman açık kapın? Anne diyor şimdi ben karımla senin yanına geliyorum. Senin kapın açıksa o kapıdan gireceğim diyecek sana.
Tek başıma değil tabii. Eşimle beraber.
Evet.
Yok artık orası da bipleniyor.
Evet.
Yani artık Hatice abla can acıtıyorsun.
He? Hatice abla.
Bak kalp kırıyorsun.
Benim canım nasıl? Ben bunu kaldıramıyorum Esra Hanım.
Tamam sen kaldıramıyorsun.
Bak saygım sonsuz hepinize.
Bir şey söyleyeceğim. Sen kaldıramıyorsun.
Heh.
Belki buradaki birçok kişi de kaldıramaz. Emrullah diyor ki ben kabul ediyorum diyor.
Nasıl kabul ediyor? O benim soyadımı taşıyor.
Ben bak oğlum bir şey söyleyeceğim.
Babasının soyadını.
Kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Senin için bir sorun var mı?
Hiçbir sorun yok.
Sen yuvana bir şans veriyor musun?
Veriyorum.
Burada birinin senin üzerine bir baskısı var mı?
Yok.
Sen tüm yaşanmış olanları...
Kimin şan şeyi yok? İlk ayından Seda'nın şeyi, lafları.
Neye?
Sen önce istemedin, ne kadar kavga ettin.
Hayır.
He mi?
Şu an
Yalan da onların konuştuğunu konuşma, ortaya serme.
baskı altında olsaydım burada bir sürü İETT otobüsleri var.
He? Hiç düşünce yok mu la senin?
Minibüs var, atlarım giderim istediğim yere.
Hiç kafana girmiyor mi bak? Bak var ya oğlum, 50 tane 100 tane Seda bulursun. Benim gibi anne bulamazsın oğlum, bulamazsın.
Bana 50 tane Sedanur lazım değil, bana bir tane lazım.
He?
Bana bir tane Sedanur lazım. Ben
Bak Hatice
olmaz.
senin rakibin değil. Sen bunu anlamıyorsun. Sen Seda'yı kendine rakip gibi görüyorsun. Ya bir kere yetiştirdiğin bu çocuğu dünyaya getirdin, sen yetiştirdin değil mi?
Rakip diye değil. Ne?
Huyu da sen, karakteri de sen, bütün değer yargılarını da sen verdin. Benim için sorun yok diyor.
Öyle var mı ya? Hemen nikah yap, düğün hazırlıkları yap. Ondan sonra o olmadan kız kaçsın, bilmem başkasına. Ondan sonra oğlumu çal, al götür. Ne, kimin evine? Kızın anasının evi.
Kimse bir şey çalmadı.
Kızın anası nerede? Başka kocada. Oraya yerleşsin.
Sana ne ya?
Ben neredeyim ana olarak ben? Bana niye danışılmıyor? Bana niye sorulmuyor?
Neyi danışacaktı sana?
He? Her şeyi.
Oğlanın annesi ben isem, babası varsa bana oturup da güzel, detaylı gelecekler, konuşacaklar.
Danışmaya çalışmadım mı?
Neyi?
Konuşmaya çalışmadım mı anne? Bunu söyler misin?
Ne zaman? Ne
Her
Emrullah konuş
zaman?
gün konuşmaya
Allah aşkına.
Ne zamanla köydeydik ya senden biz.
çalıştım.
Bu nereye kaçtı?
Her gün konuşmaya çalıştım ama herkes kendi aralarında fikir alışverişi yapıyor.
He mi?
Bir kere de oğlum senin fikrin
Neyi? Biz köyde değil miydik?
Hatice abla bir şey söylemek istiyorum.
nedir diye doğru düzgün soru sormadın.
Bak Hatice abla bir şey söylemek istiyorum sana. Bak anlattığın bu yaşadığınız iki olay var ya, anlatıyorsun sen diyorsun ki bana göre bu doğru değil.
Değil.
Ben böyle bir davranışı sergileyen gelini kızım olarak istemem, oğlum da istemez diyorsun ya. Bak bu söylediklerin, bak Emrullah'a da anlatıyorum. Bu eğer biz evlilik yaptığımız kişinin evlilik öncesindeki bir özelliğini, o olayları öğrendiğimizde kanun diyor ki bu olayı öğrendikten sonra sen eşinin kişilik özelliklerinde hata yaptığını ve bu yaşanılan olaylar senin yaşam tarzını bundan sonra çekilmez hale koyacaksa diyor, boşanma davasına bile gerek yok. Sen evlendiğin kişide hata ettin, o yüzden bu sebebi öğrenir öğrenmez 6 ay, olayın üstünden 5 yıl geçmekte evliliğin iptalini aç diyor. Bak boşanma bile değil. Evliliğin iptali eski hale gelin diyor. Bu hakkı kime veriyor? Kime veriyor? Kim açabilir davayı?
Bilmiyorum, sana sorma.
Kim açabilir? Eş açabilir, koca, yani Emrullah açabilir.
Ha.
Biz yalnızca ne diyebiliriz anne olarak? Ben de diyebilirim ki Emrullah bak böyle bir gerçek var. Yaşadığımız toplumda bununla yaşaman zor. Bunun sorumluluğunu alabiliyor musun? Siz anne olarak ne dersiniz? Ben öyle gelin istemiyorum dersiniz. Hepsini söyleriz. Her kafadan da bir ses çıkar. Ama davayı kim açacak? Biz gidip açabiliyor muyuz?
Emrullah açtı da şey memlekette.
Emrullah, bak o boşanma değil. Ben başka şeyden bahsediyorum. İptalini isteyeceğiz. Ama gidecek, yapacak olan o. Çünkü kanun karşısında diyor ki karı koca bunlar.
Muhatap on.
Bunlar diyor karar verecek. Biz yalnızca verdikleri kararı destekleriz.
Bir su alabilir miyim?
Ya tepki gösteririz ya alkışlarız. Şimdi sana sormak istiyorum. Biz karar veremediğimize göre onların kararına karşı mı gelmeliyiz? Onları, bu iki genci dışlamalı mıyız? Yoksa hatalarını örtbas etmek için el birliğiyle, o senin koca bir yüreğin olduğuna inanıyor. Herkes inanıyor. Onları senden özür dileyip el birliğiyle seni kırmadan dökmeden yaptıklarına tövbe etseler, özür dileseler, senin kolun kanadının altında olsalar.
Ha, cevap mı vereyim?
Evet.
O zaman ayağa kalkayım geleyim. Eğer bende hata var ise, bak bende hata var ise, böyle gelin kabul ediliyorsa, bak böyle gelin kabul ediyorsa, Bak ne diyorum, 7 yaşında neyse 70'inde de o olur. Ben güdemem. Benim oğlum, benim oğlum ben de, kızı onda. Ben böyle gelini taşıyamam, affedemem. Oğlum beni istese kapısı açık, açık istemese aa burada yolu.
Tamam.
Ama onlar da şeyler gelecek.
Tamam o zaman.
Neler gelecek?
Arkadaşlar.
Neyi söyleyecekler?
Gelmesine gerek yok. Zaten bana yol verdin.
Hayır, onlar gelecek.
Zaten yol vermedim. Niye daha gelmesine ne gerek var?
Gelecek. Bir konuşacaklar ki gerçekler nasılmış diye hepsi görsün.
Gerçeklerin ne olduğunu sen zaten bangır bangır
Evet. Ben konuşmayacağım, onlar konuşacak.
her seferinde söylüyorsun zaten.
Yok şimdi konuşmayacağım, onlar söylesin. Çağır onları.
Hatice, ya bunun daha üstü var mı?
Var.
Ne var?
Var, gelince söylerler.
Hayır, ne var?
Var işte.
Ya bak, hırsız gelinin dışında söyleyecekleri üzerine başka bir cümle var mı?
Var.
Yok.
Var. Heh.
Esra Hanım.
Var.
Önce söyle, unutma sözünü. Hatice Hanım'a hak veren var mı? Hani destekleyen, ben onu çok iyi anlıyorum.
Esra Hanım
Bir dakika, sormadım. Var mı?
Esra Hanım, ben de kaynanayım ama yani ben Hatice Hanım'a kadıncağız haklı yani.
Destek veren var mı? Ben de diyorsun böyle bir şeyi kabul edemezdim.
Ben kabul etmem. Ben kabul etmem.
Peki buyurun.
Esra Hanım, ben olsam kabul ederdim. Yani şimdi bu kızcağız daha 17 yaşında çocuk sayılıyor. Yani biz de toplumca bunu çocuğu dışlarsak ne olacak bu? Nasıl kazandıracağız topluma? Ben olsam affederdim.
Şimdi biraz önce özellikle bu cümlenin
Onu annesi babası, babaannesi düşünecekti.
Ben de bir oğlan annesiyim, affederdim yani.
altına
Onu topluma kazandırdım,
bak.
Ben ne kazanacağım?
eğitirdim, affederdim.
Onu babaannesi, dedesi, annesi düşünsün
Şimdi
Ama sen de
babası.
biraz önce bu cümleyi özellikle kurdum.
çocukların üstüne çok üstüne geliyorsun.
Dedim ki bir insanın işlemiş olduğu suçtan dolayı onu asıp kesip yargılamaktansa ona iyiyi, doğruyu ve güzeli öğretmenin yapmış olduğu davranışın hatalı olduğunu öğretmemiz lazım. Bu da bir sorumluluk. Ben her zaman bundan yanayım. İnsanlar bir ceza, ya bir suç işlediklerinde cezaları belirlenir. O cezayı yatar ve artık o cezadan dolayı suçsuz sayılırlar. Ya hayat boyu da bunu çekemezsiniz.
Ben arkadaşları çağırmayı isteyeyim. Arkadaşlar gelsin.
Vallahi ben de arkadaşlarına şunu söylüyorum. Niye gidip böyle bir suçtan dolayı gidip şikayetçi olmadılar?
Gelsin de ona göre.
Niye olmamışlar?
Söylediler. Dedesine, babasına demişler, gün vermişler devamlı, atlatmışlar.
Peki bunu sen istediğin için değil, ben kendim istediğim için yapıyorum.
Çağırın hepsini. Tamam. Evet.
Ama sonucu değiştirmeyecek. Gene oğlunu alamayacaksın. Gene oğlun Sedanur'la beraber gidecek.
Tamam olsun. Olsun. Olsun.